Ay yapma Sami Allah aşkına, abarttın ama he.
Ya dur daha nazar boncuğu asacağım.
Aman sen de bulmuşsun da bunuyorsun kardeş. Şanslısın bak. Kocam bir dakika yanından ayrılmıyor. Benimki öyle yalandan bir göründü. Sonra pır.
İlkini doğurduğumda da benimki deli divane olmuştu. Böyle eli kolu dolu geliyordu. İkinciden sonra ara ki bul.
Ne var o poşette?
Al bakalım, tak şunu da.
Hay Allah iyiliğini versin.
E, adettendir kızım.
Koca karı her şeyi de bilir.
Çikolata da aldım. Bir şey daha var ama o sonra.
Ver bakayım.
Sonra.
Ver lan.
Önce bebeği doyur.
Aa, duydu galiba. Baksana emmiyor artık. Ay, şunun ağzına burnuna bak hele. Ay.
Çok güzel ya. Çok güzel bir şey bu.
Tutmak ister misin?
Tutabilir miyim ki?
Al şöyle. İlk önce el, kafasını tut. Heh.
Oy, oy, oy.
Altından.
Aman da oy, oy, oy. Sen nereden geldin buraya? Nereden geldin sen? Maç mı yapacağız biz seninle? Oyun mu oynayacağız biz seninle?
Hı, başına dikkat et.
Uykusu mu gelmiş benim oğlumun? Nereden geldin sen böyle? Hışt, hışt. Hadi uyu bakalım sen.
Sami sen var ya bir tanesin.
Buyurun.
Teşekkürler, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Aa.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Bu ne?
E bak işte. Buyurun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Kim?
Serdar.
Allah Allah. Niye şimdi arıyor ki?
Ne bileyim Mustafa'yı soracak herhalde.
E açma.
E yine arar.
Ver o zaman ben konuşayım.
Yoktur. Ben açarım.
Alo.
Yenge ben geldim. Neredesin sen?
Efendim?
Geldim diyorum, buradayım.
Nereye geldin ya?
İzmir'e geldim şimdi. Sen de buradasın değil mi?
Yo, ben İstanbul'dayım.
Cenazeye gelmeyecek misin?
Hangi cenazeye?
Yenge.
Kimin cenazesi? Serdar söylesene, ne oldu? Kim öldü?
Hacer.
Mustafa mı öldü? O öldü değil mi?
Başımız sağ olsun yenge.
Ver, ver şu telefonu ver. Alo. Sami ben. Ne? Ya hiç boş tek bir odanız yok mu? Hani bir konuşsanız tekli bir odaya aldırsak.
Bir bakayım, bilmiyorum.
Ya en azından yarına kadar lütfen. Hacer. Canım. Yapma böyle ne olur.
Burası.
Sakinleştirici birazdan etkisini gösterir.
Haber bizden önce gelmiş.
Duydunuz mu?
Kadir abi, böyle mi olacak? Böyle mi olacak?
Başın sağ olsun.
Ölen adam kocasıysa bu adam kim?
Ne bileyim, ben de anlamadım ki.
Yazık, sütü kesilecek.
Nereden öğrendiniz?
Serdar, Serdar aradı.
Haberi var zannetmiş. Öyle söyleyiverdi. O da dün gece doğdu.
Çok üzgünüz. Ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz.
Ben şimdi ne diyeyim ki? Hı? Ne diyeyim?
Allah sabır versin kızım.
Hacer yapma oğlum, topla kendini.
Metin ol. Bebeğini düşün. Allah ona uzun ömür versin.
Onların yüzünden oldu. Hep o yaşaranların yüzünden. Onlar sebep oldu her şeye. Kaç hayat söndürdüler. Allah'ım sen ver cezalarını. Sebep olanlar beter olsunlar inşallah.
Hacer yapma, gözünü seveyim.
Bırak kardeşim, bırak ağlasın. Acısını yaşasın.
Yazık çocuk da nasıl bir ortama doğdu.
Daha şimdiden o çocuğun sırtında kambur bütün bu yaşananlar.
Ya.
Ama işte Sami sahiplenmiş ikisini de.
Evet evet.
Hacer biraz toparlanınca Almanya'ya gideceklermiş. E, yeni bir hayata başlarlar. İşte geçmişi de unuturlar zamanla.
İnşallah. İnşallah bundan sonra bahtları açık olur.
Amin. Amin.
Ha Mehmet, gel gel, ne yaptın, teslim ettin mi?
Ettim abi ettim, bir eksik yok.
Aferin aferin, gel otur.
Hadi Mehmet sana bir çay koyayım.
Yok abla yok, ben gideceğim zaten.
Meryem Hanım, Kadir Bey. Reşat Yaşaran kalp krizi geçirmiş.
Aa.
Ya. Dün gece yoğun bakıma kaldırmışlar hastaneye. Bu da gidici bak ben sana söyleyeyim.
Tövbe tövbe.
Reşat o adam mı?
Kaçaklardan birinin babası.
Gelişmelerle karşınızda olacak dediler de ben gideyim bakayım, bir daha haber daha alırsam söylerim.
Boş ver Mukaddes, boş ver. Hadi kapat televizyonu. Gel sen de bak ne güzel çay içiyoruz.
Ben gelirim sonra hadi.
Karşı tarafta da işler karışık.
Öf.
İstediğin o adam olmak isterdim. Seni koruyan, deli gibi seven ama ben o adam değilim. O çocuğun gerçekten babası olmak isterdim. Neyim var neyim yok. Oğlunun olacak. Beni ihbar ettiğin için sana çok kızgınım. Ve bir tek kelimeyle senden intikam alacağım.
Ben sadece, sadece Fatmagül'ü sevdim. Bir tek onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.